Kaptan Ege, Klozet gezegeninde mahsur kalmıştır. Kendisini kurtarması için Kaptan Pelin'e sinyal gönderir. Kaptan Pelin bitti.
Geliyorum Kaptan Ege. Gezegene iniş yapıyorum.
Hava şartları ve iniş yapacağı zemin çok serttir.
Başaracağıma inanıyorum kaptan.
Ve Kaptan Pelin o kadar yumuşak bir iniş yapmış ki.
Ne kadar yumuşak.
Fil kadar.
Çocuklar pofuduk dokulu yumuşacık Selpak tuvalet kağıdını ne kadar mı seviyor?
Fil kadar.
Üstelik Selpak tuvalet kağıtları şimdi
Fil desenli. Kaptan Ege, Klozet gezegeninde mahsur kalmıştır. Kendisini kurtarması için Kaptan Pelin'e sinyal gönderir. Kaptan Pelin bitti.
Geliyorum Kaptan Ege. Gezegene iniş yapıyorum.
Hava şartları ve iniş yapacağı zemin çok serttir.
Başaracağıma inanıyorum kaptan.
Ve Kaptan Pelin o kadar yumuşak bir iniş yapmış ki.
Ne kadar yumuşak.
Fil kadar.
Çocuklar pofuduk dokulu yumuşacık Selpak tuvalet kağıdını ne kadar mı seviyor?
Fil kadar.
Üstelik Selpak tuvalet kağıtları şimdi
Fil desenli. Kaptan Ege, Klozet gezegeninde mahsur kalmıştır. Kendisini kurtarması için Kaptan Pelin'e sinyal gönderir. Kaptan Pelin bitti.
Geliyorum Kaptan Ege. Gezegene iniş yapıyorum.
Hava şartları ve iniş yapacağı zemin çok serttir.
Başaracağıma inanıyorum kaptan.
Ve Kaptan Pelin o kadar yumuşak bir iniş yapmış ki.
Ne kadar yumuşak.
Fil kadar.
Çocuklar pofuduk dokulu yumuşacık Selpak tuvalet kağıdını ne kadar mı seviyor?
Fil kadar.
Üstelik Selpak tuvalet kağıtları şimdi
Fil desenli. Kaptan Ege, Klozet gezegeninde mahsur kalmıştır. Kendisini kurtarması için Kaptan Pelin'e sinyal gönderir. Kaptan Pelin bitti.
Geliyorum Kaptan Ege. Gezegene iniş yapıyorum.
Hava şartları ve iniş yapacağı zemin çok serttir.
Başaracağıma inanıyorum kaptan.
Ve Kaptan Pelin o kadar yumuşak bir iniş yapmış ki.
Ne kadar yumuşak.
Fil kadar.
Çocuklar pofuduk dokulu yumuşacık Selpak tuvalet kağıdını ne kadar mı seviyor?
Fil kadar.
Üstelik Selpak tuvalet kağıtları şimdi
Fil desenli. Kaptan Ege, Klozet gezegeninde mahsur kalmıştır. Kendisini kurtarması için Kaptan Pelin'e sinyal gönderir. Kaptan Pelin bitti.
Geliyorum Kaptan Ege. Gezegene iniş yapıyorum.
Hava şartları ve iniş yapacağı zemin çok serttir.
Başaracağıma inanıyorum kaptan.
Ve Kaptan Pelin o kadar yumuşak bir iniş yapmış ki.
Ne kadar yumuşak.
Fil kadar.
Çocuklar pofuduk dokulu yumuşacık Selpak tuvalet kağıdını ne kadar mı seviyor?
Fil kadar.
Üstelik Selpak tuvalet kağıtları şimdi
Fil desenli. Kaptan Ege klozet gezegeninde mahsur kalmıştır. Kendisini kurtarması için Kaptan Pelin'e sinyal gönderir. Kaptan Pelin bitti.
Geliyorum Kaptan Ege. Gezegene iniş yapıyorum.
Hava şartları ve iniş yapacağı zemin çok serttir.
Başaracağıma inanıyorum kaptan.
Ve Kaptan Pelin o kadar yumuşak bir iniş yapmış ki.
Ne kadar yumuşak.
Fil kadar.
Çocuklar pofuduk dokulu yumuşacık Selpak tuvalet kağıdını ne kadar mı seviyor?
Fil kadar.
Üstelik Selpak tuvalet kağıtları şimdi
Fil desenli. Kaptan Ege klozet gezegeninde mahsur kalmıştır. Kendisini kurtarması için Kaptan Pelin'e sinyal gönderir. Kaptan Pelin bitti.
Geliyorum Kaptan Ege. Gezegene iniş yapıyorum.
Hava şartları ve iniş yapacağı zemin çok serttir.
Başaracağıma inanıyorum kaptan.
Ve Kaptan Pelin o kadar yumuşak bir iniş yapmış ki.
Ne kadar yumuşak.
Fil kadar.
Çocuklar pofuduk dokulu yumuşacık Selpak tuvalet kağıdını ne kadar mı seviyor?
Fil kadar.
Üstelik Selpak tuvalet kağıtları şimdi
Fil desenli. Kaptan Ege klozet gezegeninde mahsur kalmıştır. Kendisini kurtarması için Kaptan Pelin'e sinyal gönderir. Kaptan Pelin bitti.
Geliyorum Kaptan Ege. Gezegene iniş yapıyorum.
Hava şartları ve iniş yapacağı zemin çok serttir.
Başaracağıma inanıyorum kaptan.
Ve Kaptan Pelin o kadar yumuşak bir iniş yapmış ki.
Ne kadar yumuşak.
Fil kadar.
Çocuklar pofuduk dokulu yumuşacık Selpak tuvalet kağıdını ne kadar mı seviyor?
Fil kadar.
Üstelik Selpak tuvalet kağıtları şimdi
Fil desenli.